Öğrenmeyi sevdiren Bloktest'ten yepyeni bir ürün, tekrar testleri. Tekrar edilmeyen bilgiler kısa zamanda unutulur. BlokTest tekrar testleriyle bilgiler pekişir, kazanımlar yerleşir. Ortaokul ve ilkokuldaki tüm sınıflar ve temel derslerin her biri için tekrar testleri kitabı bulunur. BlokTest tekrar testlerinde 4 ayrı test türü yer alır. Kazanım tekrar testleriyle kazanımlar, ünite tekrar testleriyle tüm ünite bilgileri, dönem tekrar testleriyle bir dönemdeki tüm bilgiler, genel tekrar testleriyle tüm öğretim yılının bilgileri sınanır. Tekrar testleri, renkli baskısı ve pratik tasarımıyla da fark yaratır. Öğrenciler tekrar testlerini ister soru bankası şeklinde, ciltli, ister çek kopar sayfalar halinde yaprak test olarak kullanabilir. Öğretmenler, sizleri de unutmadık. Sınıfında tekrar testleri kullanan öğretmenler, mobil ölçme ve AKAS 4.0 uygulamalarına ücretsiz sahip olur. Öğretmenler BlokTest mobil ölçme uygulamasını cep telefonları ya da tabletlerine ücretsiz indirir, her bir cevap formunu tek tuşla okutur, tüm sonuçları saklayabilir. Saklanan bu sonuçlarla bireysel gelişimleri izler, sınıfları ya da öğrencileri kıyaslayabilir. Sınıfında öğrencilerine tekrar testlerini kullandıran öğretmenler ayrıca akıllı dijital asistan AKAS'a ücretsiz sahip olur. Öğretmenler kendilerine verilen şifreyle kitaptaki tüm soruların yanıtlarına ulaşabilir ve bu yanıtları sınıfında öğrencilerine gösterebilir. Tekrar testleri öğrenmeyi kolaylaştırır, başarıya alıştırır. BlokTest, kolayca öğren.